Bu aslında çok kritik ve değerlendirmesi gereken bir konudur. Ama şu anda bütün yabancı öğrenciler bir sisteme giriyor. Bu YÖKAS sistemle, YÖKSİS sistemle Türkiye'de ve artık daha kontrollü bir şekilde olacak, bir alan olacak. Bu tabii her kontrol bir de şey getiriyor başında. Yani her yaptığınız her kontrol sınırlama da getiriyor. Şimdi yüksek öğrenim alanının bu sınırlarla nasıl mücadele edeceğinin ilgili olarak da bir politika ihtiyacı var. Yani nasıl mücadele edeceksiniz, nasıl dengeleyeceksiniz? Yani bu açıdan bakmak lazım. Yani bu düşüşler, yaşanan bu dalgalanmalar, senin bahsettiğin o diploma hikayesinden, şundan bundan ötesinde alınan kararlarla da bağlantılı geliyor. Ama üniversitelerinde burada ben şunu söylüyorum. Eğitim süreçlerinin, bakın sürecin diyorum, aldığınız eğitim mutlaka denetim altında olması gerekiyor. Akademisyenle denetim altında olması lazım. Sınıf kalitesiyle, sınıf sayısıyla, öğrenci sayısıyla, yani bütün laboratuvarıyla, altyapısıyla bunlar var mı yok mu? Bunlar çünkü çok gelişi güzel yapıldı bir dönemde. Şimdi bunlar artık kontrol altına alınma, bir başlama var şu anda ama yeterli mi? Değil. Bence eğitim kalitesinin mutlaka kontrol altında olması lazım ki biz marka olma özelliğimizi koruyalım işi.
Milli Eğitim Bakanlığı yeterli olacak mı bunun için yoksa?
Ya Milli Eğitim Bakanlığı bence aslında elinden geleni yapmaya çalışıyor ama
Hayır, hayır, şimdi yüksek öğrenim açısından konuştuğumuz zaman dediğiniz haklı, haklısınız o noktada. Milli Eğitim Bakanlığı elinden gelen evet yapmaya çalışıyor ama yeterli mi yani?
ama yeterli mi derseniz tam değil.
Onu sormak istedim.
İyileştirilmesi gerekiyor. Daha fazla güçlü. Belki bilmiyorum bazı ülkelerde yüksek öğrenimle ilgili bir yapı oluşturulması. Şimdi orada bir bakan, müsteşarlık konuşuluyor.
Evet.
Bir bak ama bizde YÖDAK var. Belki de YÖDAK üzerinden bu işi yapmak lazım. Yani bence yani YÖDAK'ın daha farklı bir yapıda olması lazım. Yani YÖDAK'ın denetleyici rolünü, planlayıcı rolünü gerçek anlamıyla uygulayabilmesi lazım. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı sadece yüksek öğrenimle ilgilenmiyor ki. İlk kreşten, ilkokuldan, ortaokuldan bütün onlar.
Tabii ki.
Şu anda Milli Eğitim Bakanlığı ilgilendiği tek bir konu var. O da deprem neredeyse şu anda üniversite, liselerin işte okullarını açma, işte yatırım yapma, binalarını tamamlama, eksiklerini giderme noktasında. Şimdi üniversiteler bir taraftan da bunun mücadelesini veriyor. Dolayısıyla bence orada biraz daha güçlü bir yapıya var. Bunu Milli Eğitim Bakanlığı içinde mi yaparsınız? Ayrı bir bakanlık mı düşünürsünüz? Yüksek Öğrenim Bakanlığı var mesela başka ama bunun ötesinde YÖDAK'ın etkin olması gerekiyor. Şu anda YÖDAK çok etkin değil. Yani bence hak ettiği, yani yapması gereken işlerin de yapmıyor yani. Yapamıyor daha doğrusu.
Tabii orada da çeşitli sıkıntılar baş gösterdi.
Var tabii. Bütçesel sıkıntıları var, yasal sıkıntıları var. Başkanını Cumhurbaşkanı atıyor, yönetimi farklı oluşuyor. O seçiyor, bu seçiyor, bütçesi dar. Yani böyle bir engeller de var orada. Yani bunlar
Yani nasıl olmalı peki sizce YÖDAK?
bence iki kurum olması lazım. Bir tanesi YÖDAK, Denetleyici ve planlama yönü yapması lazım. İki, bir de bizim kaliteyi kontrol edecek YÖKAK gibi dediğimiz Yüksek Öğrenimde Kalite Kurulu yapması lazım.
İkinci bir.
Yani YÖKAK'ın ayrı bağımsız bir, iki bağımsız kuruluş yüksek öğrenimi denetleyebilmesi lazım.
Hı hı.
Ha siz bunu siyasetle de birleştirebilirsiniz. Belki bilmiyorum, bakan yüksek öğrenimde bir müsteşarlık olabilir veya bir bakanlık oluşabilir, yeni bir yapı.
Hı hı.
Bu iki tane ama hareket edebilmesi lazım. YÖDAK şu anda hareket edemiyor. Yani ben YÖDAK'ın üniversitenin içerisinde girip çok kontrol edebileceğini bir noktada olabileceğini düşünmüyorum. Yetkileri var ama kısıtlı yetkiler hepsi. Yani bence orada biraz çözmek lazım bazı noktalarda.
Anladım. Bir şey daha soracağım, ardından yavaş yavaş programımızı sonlandıracağız. Bu arada Yalçın Koçyiğit bizlere yazmış. Hasan Bey'e selamlar. Bahar Hanım güzel gidiyor demiş. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Şimdi yeni eğitim öğretim yılı başlayacak Ekim gibi değil mi Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde?
Evet.
Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde yeni neler var mesela? Tabii benim dönemimdekine göre şimdi fakülte sayısı bayağı arttı ama Doğu Akdeniz Üniversitesi her ne kadar mali sıkıntı yaşasa da bir yandan da kendini de geliştirmeye devam eden bir üniversite. Yeni neler var hocam?
Şimdi bu yenilikler meselesinde şudur. Bir kere şu anda oryantasyon dönemi başladı bizde.
Hı hı.
Gelen öğrencileri karşılıyoruz şu anda başladı. Bu bir ay boyunca bu gidecek. Bu süreç içerisinde yani sadece mali anlamda değil, akademik anlamda da çalışmalar devam ediyor. Bunun içerisinde işte yeni mali anlamdaki konuların içerisinde işte birim bütçe, birim kadro konusu var.
Hı hı.
Yani üniversiteler artık daha farklı bir yapı olacak. Ancak akademik olarak kendini geliştirmek, işte yeni master programları, yeni lisans programları, doktora programları açılıyor. Şu anda YÖDAK'ta da onaylanmak üzere olanlar var. Planlar var üniversitenin gelişimini sağlamak için. Üniversitede şöyle bir dönüşüme ihtiyaç var. Onun çalışması yapılıyor şu anda. O da şudur. Bu yeni süreç içerisinde Yükseköğrenim Kurumu YÖK'ün de zaten Türkiye'de de benzer olarak bizde de istihdama yönelik mesleklerin ön planda olduğu bir süreç yaşıyoruz. Yani dolayısıyla üniversitedeki programlar artık özellikle 2 yıllık programlarda çok büyük bir çalışma var. Bizim yaptığımız özellikle bilişim ve bilgisayar üzerinde çok büyük bir açılım getiriyoruz. Yeni fakülte, yeni bölüm kurma noktasında özellikle bilişim sistemleri, bilgisayar sistemleri, bilgisayar mühendisliği gibi, yazılım gibi, siber güvenlik gibi alanlarda üniversite şu anda bir çalışma içerisinde. Bütün bunlar yenilik olarak ağırlıklı olduk. Artık üniversitenin bir dijital dönüşüm içerisinde olduğunu söylüyor. Artık çoğu şeyleri eskiden sizin kağıtla, şuyla buyla yaptığımız olayların tümünü kaldırıyoruz artık. Bir dijital dönüşüm içerisinde üniversite. Artık her şeyi şu telefondan yapabilecek noktaya getiriyoruz üniversiteyi. Bu da hem tasarruf sağlayacak hem işlerin daha hızlı aktif olmasını sağlayacak. Yayınlar konusunda akademik olarak çok ciddi çalışmalar var. Akademik hocalarımızın araştırma yapmalarını, yayın yapmalarını desteklemek için çok ciddi bir bütçe oluşturduk. Oluşturmaya çalışıyoruz.
Bütün bunlara baktığımız zaman üniversite akademik olarak geldiği noktada, olduğu noktadan daha ileriye gitmek için de bir çalışma içerisinde. Kampüsle ilgili yenilemeler biraz tabii maddi anlamda biraz sıkıntılar devam ama elimizdeki bütçe olanaklar çerçevesinde üniversiteyi, yeni kampüsü yenilemeye, geliştirmeye çalışıyoruz. Bitmemiş binalar var, onları bitirmeye çalışacağız. Onlarla uğraşıyoruz. Yani olumlu şeyler üniversitede var. Yani biraz motivasyon anlamında havanın biraz değiştiğini görmek de bizi mutlu ediyor o anlamda.
Yani o geçen seneki atmosfer yok kısacası.
Yok, şu anda yok yani ama tabii üniversite bu mali krizi aştı mı? Yok, aşmadı. Bunu söylemem lazım. Aşmak için çabalıyor ama bunu yaparken de bu şey içerisinde ama bir ışık var, ışığı gördük. O ışık içerisinde artık yürümeye çalışıyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum hocam davetimizi kırmayıp geldiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Evet, Doğu Akdeniz Üniversitesi Rektörü Sayın Hasan Kılıç'la beraberdik efendim. Bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Bu programın tekrarını hem Facebook sayfamızdan hem de YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Yarın yeniden Gündem Kıbrıs ekranlarında sizlerle birlikte olacağız. Mutlu ve sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.